Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda özellikle bayan yeleklerine çok yakışacağını düşündüğüm, örmesi gayet kolay ve zevkli güzel bir desen çalışması yapacağız. Tek renkli arkadaşlar. Yine örgüye yeni başlayanların bile rahatlıkla örebileceği bir model olacak. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişime 32 tane ilmek attım ve bu şekilde 4 sıra lastik niyetine örgümü ördükten sonra 5 ilmeğim burada kenar patı, 5 ilmeğim de burada kenar patımı ayıracağım. Ve arada kalan ilmeklerimize desenimizi yerleştireceğiz. Desenimiz 4, 3, 4, 3, 4, 3 şeklinde ve artı birer ilmekte kenarlara yerleştirerek kurulabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi dilediğimiz lastiği örelim ve hemen başlayalım. Şimdi ben bu 4 sıra haroşadan sonra buradaki 5 ilmeğimi yine haroşa olarak devam edeceğimi söylemiştim. Hemen önden ilk sıramızı örüyoruz. İlk ilmeği aldıktan sonra 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi haroşa olarak, yani düz olarak ördüm. Burası yine arkadan düz örülecek. Şimdi desenimizi kuruyoruz. 2 tersle başlıyorum. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Mutlaka 2 tersle başlıyoruz. Sonra 3 ters ve 4 düz. Bu da ikinci desenimiz. Tekrar araya 3 ters, 4 düz ve başlangıçta 2 tersle başlamıştık. Bitişte 2 tersle bitiriyoruz ve kalan 5 ilmeğimi düz örüyorum. Evet, burası bitti arkadaşlar. Birinci sıramız. Arka taraftan gördüğümüzün aynısını örüyoruz. Yani düzleri düz, tersleri ters, haroşaları da haroşa. İlk ilmeği aldım. 5'e tamamlayarak haroşa sıramı elde ediyorum. 4, 5. Önümde 2 düz var. 2 düzü örüyorum. 4 ters, 3 düz, 4 ters. Normalde desenimiz 4 düz ön taraftan 3 ters olarak kuruluyor ama şurada lastiği kenarlarda kenar patındaki bu 3, 2 ters, 3 ters 2'ye düşürdüm ki çok böyle arası açık olmasın istediğim için burası 2 ama burayı 3 de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı değil. Hemen terslerimi örüyorum. 3 düz, 4 ters, 2 düz Ve kalan 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yani haroşa sıram. Burası kenar patımız. Çift taraflı kenar patı olarak çalışıyoruz bu deseni anlatırken arkadaşlar sizinle. Ve bakın buraya hemen desenlerimiz 3 tane olmak üzere düştü. Rahatlıkla bu 9 aylık veyahut da nasıl diyeyim bu 32 ilmek 6 aylık bir bebek için gayet ideal bir ön parçası. Eğer bir kız bebeği için örmeyi planlıyorsanız kız bebekleri için de olur bu desen. 32 ilmek bu sayı 9 ay veya 6 ay kilosuna göre rahatlıkla olabilecek bir sayı. Bir ön parçası için söylüyorum. Evet, devam edelim. Hemen ilk 5 ilmeğimizi yine örüyoruz. Düz olarak 2, 3, 4 ve 5. 2 tersimi örüyorum. Önünde 2 tersim var ve geldim bu 4 düze ilk desen sıramızı bir düz örüyorum. İkinci ile üçüncüyü örmeden şişme alıp dördüncüyü düz örüyorum. Araya 3 ters örüyorum. Geldim yine bakın desene 4 tane düzüm var. Birinciyi örüyorum. İkinciyi ve üçüncüyü örmeden şişme alıp dördüncüyü örüp 3 tersimi örüyorum. Üçüncü desene geldim. Birinciyi örüyorum. 2 ve 3'ü örmeden alıp dördüncüyü örüyorum. Ve aradaki iki tersi ördükten sonra kalan 5 ilmeğimi kenar patı olarak örüp bu sıramı da bitiriyorum. Geldik arka tarafa. Hemen ilk 5 ilmeğimizi düz olarak örelim. 2, 3, 4, 5. Gördüğümüzün aynısını öreceğiz. Yalnız şurada bakın ip atlatmalarımızı görüyorsunuz. Bu aradaki 2 ve 3. ilmekleri yine örmeden şişimizi alacağız. Hemen 2 tane düzümü ördüm. İpi üste aldım, bir ters. 2 ve 3'ü yine örmeden alıyorum. Dördüncüyü ters örüyorum. Araya 3 düz, bir tersi ördüm. 2 ve 3'ü örmeden alıp dördüncüyü ters ördüm. Araya 3 düz. Tekrar birinci tersi ördüm. 2 ve 3'ü aldım. Dördüncü tersi ördüm. Bu iki düzü de ördükten sonra sıramı bitirmiş oluyorum. Ve ön tarafa geçtik. Bakın arkadaşlar. Şimdi tekrar ön taraftan ilk 5 ilmeğimizi örüyoruz. 2, 3, 4, 5. 2 tane tersimi örüyorum.
Ve geldik bu desene arkadaşlar. Şimdi 2 ve 3'ü sağ ve sola ayıracağız. Yani buradaki ikinci ilmeği birinci ilmek, buradaki üçüncü ilmeği dördüncü ilmek yapacağız. Şöyle yapıyoruz. Bu ilk iki ilmeği şişten çıkarıyorum. Birinci ilmekle ikinci ilmeği yer değiştirip önce birinciyi, daha sonra ikinciyi örüyorum. Daha sonra bu 3 ve 4. ilmeklerin dördüncüyü evvela örüyorum. Bakın üçüncü ilmeği tutup çıkarıp tekrar bunu takıyorum ve üçüncü ilmeği örüyorum ve yer değiştirmiş oluyorum. Araya 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. Birinci, ikinci ilmeği şişten çıkarttım. Birinci ilmeği arkadan alıp ikinci ilmekle yer değiştirip bu ikisini düz örüyorum. 3 ve 4 kaldı. Dördüncüyü evvela örüyorum. Üçüncüyü bu şekilde tutup dördüncüyü şişten çıkarıp ve bu üçüncü ilmeği de örüyorum ve bunu da yer değiştirerek örmüş oldum. Araya 3 ters. Son kez tekrarlıyoruz. 1 ve 2'yi şişten alıyorum. Birinci ile ikinciyi, bakın ikinciyi önden alarak yer değiştirip evvela biri, pardon, evvela ikinciyi, daha sonra birinciyi örüyorum. Bakın yer değişti. Yani bir çarpılama oldu. Daha sonra bu ikisine evvela dördüncüyü örüyorum. Bu üçüncüyü tutup daha sonra en son üçüncüyü örerek desenimi bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Araya 2 ters, 5 düz olarak bu sıramızı bitirdik. Arka taraftan yine gördüğümüzün aynısını örüyoruz. Evvela 5 düz, daha sonra 2 düz, 4 ters, 3 düz, 4 ters. Bu şekilde arka tarafı örelim. Tekrar ön tarafta buluşalım. Geldik ön tarafa, yine gördüğümüzün aynısını önden ve arka taraftan da yine gördüğümüzün aynısını örüyoruz arkadaşlar. 5 düz, 2 ters, 4 düz. Dilerseniz buraları daha da kapalı yapabilirsiniz. Yani mesela ben bir sırada arkadan örgümü ördükten sonra tekrar şu desenimi kuracağım. Dilerseniz hemen burada tekrar işlemi başlayabilirsiniz. Hemen araya 3 ters, 4 düz, 3 ters, 4 düz. Yani gördüğümün aynısını örüyorum. Arka taraftan da yine gördüğümün aynısını öreceğim. Ön tarafa tekrar gelelim ve desenimizi bir kez daha kuralım arkadaşlar. Örgümüzü örelim. Evet arkadaşlar, geldik ön tarafa, yine desen kuracağız. Aynı buradaki gibi desenimizi de burada kuracağız. Hemen yine başlayalım. İlk ilmeğimizi alıyoruz. 5'e tamamlıyoruz haroşa olarak. <clears throat> 2 tersim var önümde. Buralar hiç değişmiyor. 2 ters ördüm. Birinci düzü ördüm. İkinci ile üçüncüyü örmeden alıp dördüncüyü düz ördüm. Araya 3 ters değişmeyen ilmeklerimiz. Birinciyi düz ördüm. 2 ve 3'ü aldım. Dördüncüyü ördüm. 3 ters, birinciyi ördüm. 2 ve 3'ü aldım. Dördüncüyü ördüm. Araya 2 ters ve daha sonra 5 tane kenar patı ilmeğimiz. Arka tarafa döndük. Ne yapıyoruz? İlk 5 ilmeğimiz haroşa. Yani düz. Önümde 2 düz var. 2 düzü örüyorum. Ve ön sırada bir düz, 2 al, bir düz olarak ördüğümüz kısma geldik. Yani desene burada bir ters, 2 al, bir ters öreceğiz. Bir ters, 2 ilmek al, bir ters ör. Araya 3 düz. Geldik desene, bir ters, 2 ilmek al, ip üstteyken tekrar bir ters, araya 3 düz ördük. Tekrar desene geldik. Bir ters, 2 ve 3'ü al, dördüncüyü ters ör ve 2 düzü ördükten sonra kalan 5 tane ilmeğimi haroşa olarak tekrar örüyorum. Yani düz. Geldik tekrar desenimizi yine burada 2 ve 3. ilmekleri sağa ve sola ayırmaya. Evvela bu 5 ilmeğimi ördüm. Sonra 2 tersimi ördüm ve geldim bu 4'e. İlk 2 ilmeğe çıkardım. 1 ve 2'yi yer değiştirip evvela 2'yi daha sonra birinciyi ördüm. Sonra 3 ve 4'ü isterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın değiştirerek, ben arkadan öremiyorum diyorsanız bakın yer değiştirdim. Dördüncüyü, üçüncüyü. Araya 3 ters ördüm. 1 ve 2 şişten alıp 1 ile 2'yi yer değiştiriyorum. İkinciyi birincinin önünden atlatıyorum ve bu ikisini düz örüyorum. 3 ve 4'ü geldik sıra. Dördüncüyü evvela düz örüyorum. Üçüncüyü şişime alıp bu şekilde tekrar aktarıp düz bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Desenimiz bu kadar kolay ve ama sonucu çok güzel. Tekrar 3 ters, 1 ve 2'yi yer değiştiriyorum. Önce ikinciyi daha sonra birinciyi örüyorum düz olarak. Daha sonra dördüncü ilmeği evvela örüyorum. Bu üçüncü ilmeği şişime alıp ördükten sonra araya 2 ters ve kalan 5 ilmeğimi düz örüyorum.
Ve desenimizi arkadaşlar birinciyi beraber tam olarak ördük. İkinciyi de yaptık ve şimdi ben bir miktar örüyorum ve tekrar sizinle buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, desenimiz bu şekilde çıktı. Üst üste 3 tane deseni ben sizler için çalışmış oldum. Bakın burada son kez ben burada 1, 2, 3 ve 4. kez desenimi uygulamış oldum. Her uygulamada 4'te 3 çıkıyor. Ona göre dikkat ederek örelim. Eğer bir yelek örüyorsanız buradan sonra kesmeye başlamanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir. Örgümüzün ön tarafı bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Arka tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Ön tarafı tekrar dönelim. Kabarık güzel bir model oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.